Aslında derviş olan adama her gece kandil aslında. Yani derviş adam gece kalksa, teheccüdünü yapsa, kılsa, zikrini yapsa, diğer ibadetlerini yapsa, derviş 365 gün ibadetini yapmış sayılır. Şu aralarda günah çok işleniyor. İnsanlar çırılçıplak, haya yok, edep yok, bir şey yok. Göbeklerini gösteriyor kadınlar. Çırılçıplak giyiniyor. Ya erkekler aslında gezse atletine bir şey yok, bir günah yok. Erkekler gezmiyor, tam tersine onlar geziyorlar. Şimdi Ege bölgelerinin kenarlarında çırılçıplak denizlere giriyor. Bu gaflet ümmeti Muhammed'in üstüne çöküyor. Bu gaflet dervişlerin de üzerine çöküyor, teheccüd namazına kalkamıyorlar. Niye? Bir şey demiyorlar çünkü ne yaparsa yapsın, bana değmeyen yılan bin yaşasın gibi bir şey yani. Kimsenin umrunda değil, ne günah işlenmiş. Bir kadın Eminönü'nde ilk defa kolu açık geziyormuş. Tarihe geçmiş bu. İlk defa Karaköy karakolunda, o zaman Karaköy köy, o karakolda bir ihtiyar pirifani açık gezen kadının kolunu ısırmış. Mahkemeye vermişler. Adam dede demiş ki ben bunun kolunu nefsim için ısırmadım. Ben bunun kolunu ısırayım ki diğer kadınlar da bunun gibi gezmesinler diye ısırdım bunun kolunu demiş, biliyor musun? Ama ne yapmış o, onu engelleyememiş. Görüyorsunuz bugünkü şeyi, rezaleti. Ne kadar çok günah işlenirse o kadar üzerimize ağırlık biniyor. Onların ağırlığı da bizim üstümüze biniyor. Teheccüd namazına kalkamıyor dervişler. Niye? Geç yatıyorlar bir de. 12'den sonra yattıktan sonra teheccüd sakata giriyor. Ama yatsı kılsalar da 11'de falan yatsalar bu sefer rahat olur. Onun için çok önemli. Namazları sakın geçirmeyin. Mümkün olduğu kadar erken yatmaya çalışın. Namaz geçmesin. Zikirlerimizi mümkün olduğu kadar geçirmeyelim. Biz ne kadar güzel zikredersek Allah üzerimizdeki belaları kaldırır, gafleti kaldırır. İnşallah hak ve hakikate ermemiz de kolaylaşır.
Değil mi? Şimdi önümüzde Ramazan gelecek. Ben soruyorum sohbete gittiğim yerde, bacılara da soruyorum. Bu Ramazan diyorum kaç kere uyanamadı, kaç kişi üşüttü, yemek yemeden oruç tuttu. Ya iki tane çıkıyor ya da üç tane çıkıyor. Bir ay içerisinde o kadar, bu kadar insanın içinde sorsan iki tane çıkıyor. Peki teheccüd namazını bir ayda kaç kere kaçırdın dersen hiç kaçırmayan iki tane çıkar. Tam tersi çıkar bu sefer. Niye? Yarın aç tutacağım, aç oruç tutacağım korkusuna saatini kuruyor. Ya aç dayanamam, yarın nasıl aç aç oruç tutacağım diye saatini kuruyor, komşusuna tembih ediyor, kalkamazsan beni kaldır diyor. Ama teheccüd namazına öyle bir korkusu yok. Geçerse geçer, geçmese de kılacak. Yani biraz daha samimi, biraz daha ciddi olalım. Ki Allah rahmetini dervişe her gece kadirdir. Dervişin her gecesi kadirdir. Her gecesi berat gecesidir. Ne zaman, hangi saatte Allah seni berat ettiyse o gün senin berat günündür. Derviş olan, şeyhimizin de vardı. Derviş olan berat kandil beklemez. Dervişin ibadeti sürekli olur. Zikri sürekli olur. Değil mi? Peygamber Efendimiz geldi mi? Herkes uzatmayalım, siz geceye gideceksiniz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sordular. Ya Resulallah, bizim için hangi ibadet hayırlıdır? Az da olsa devamlı olanı hayırlıdır. Bir başka hadis-i şerifinde de diyor ki, İhlas ile yapılan az amel size yeter. İhlas ile, ama içinde ihlas yok. İhlas yoksa zaten geçersiz. Onun için amelin çokluğu değil, ihlas ile yapılanı makbuldür. Allah-u Teala ihlas ile yapılan amellere bizim amellerimizi de ilhak eylesin.